Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir hayran haritasıyla beraberiz. Kaçıncı bölüm hiçbir fikrim yok. 57 olabilir, 58 olabilir, 56 olabilir. Umurumda da değil. Şimdi başlayalım bakalım. Güzel bir lobiye benziyor. Map güzele benziyor. Hatta şöyle bir bakın. Abi şurası ara bul mu? Allah belanı vermesin. Neyse neyse. Buralar, buralar şey zaten şeymiş. Göreceğiz nasıl bir map. Şuradan parkur falan var. Neyse göreceğiz bakalım. Okumaya başlayalım. Bu ne? Kurallar. Videoyu Erkan ile çek. Götümü ye. Evet, şaka amaçlı. Erkan bizim Oyunbaz grubunun bir admini arkadaşlar. Game mode 1 yasak. Peki blok kırmak yasak. Blok koymak yasak. Eğlenmek şarttır. Amin. Map'i oynarken yanında biri olması önerilir. İki kişilik değil ama iki kişi oyna. Ben zaten iki kişilik bir insan olduğum için şu an hani bence ben yeterliyim. Bakalım. Bilgi. Merhaba abi. Öncelikle map'e hoş geldin. Alıntı bölüm yoktur ama alıntı yapmış da olabiliriz. Anladım. Kanalım Erkan Yıldız, en üstteki, abone olun. Evet. Map 1.8'dir. Map 7 bölümden oluşmaktadır. Şu E ile yazmayın, gözünüzü seveyim. Spawn point serbesttir, istediğin yerde çekebilirsin. Ev. Sinir olman için bol bol fence <laughs> koyduk. Map defalarca denenmiştir, sorun yoktur. Amin inşallah. Burada bölümler mi var? Parkur, ara bul, kapı yakalamaca, şalteri bul, delirirsin, inç, macera, sürpriz final. Bu ne? Time set yaptık. Keep inventory, barışçıl, zamanı durdurma, yağmuru durdurma. Peki, tamam, güzel, güzel. Şimdi o zaman parkurdan başlıyoruz. %31, evet. Lan bir sus telefon, bir sus. Evet, hala %31'de duruyoruz. Evet, bir daha mı basacağım? Sanırsam al işte. Adamın yaptığı şeye bak. Burada spawn point çekelim. Çek demiş zaten. Okey, şimdi direkt bu neyin kafası? Evet. Creeper bu neyin kafası? Gerçekten bendeki kafa neyin kafası hiçbir fikrim yok abi. Ben gerçekten hiçbir fikrim yok. Ben ne... Abi yok artık. Lan şakasınız değil mi? Şaka değil mi bu? Şaka değil mi bu? Şaka değil mi? Şaka. Yok şaka. Map kayboldu abi. Evet, map kayboldu. Evet. Gördüğünüz gibi map kayboldu.
Evet gençler, tekrardan açtım ve tekrardan 2 saat bekleyeceğiz şimdi. Anasını sattım %31'inde. Of of. Aha bir dakika bir dakika bir dakika. Aa direkt yaptı lan bu sefer. Güzel. O zaman bir dakika, spawn point. Çekti değil mi? Bak 010 diyor. Aa zaten 010'muş lan. <laughs> O nasıl X, Y, Z lan? 010 ne abi? Neyse tamam. Bu sefer olmuştur. Bu neyin kafası? Ya yeter telefon, yeter yeter be abi. Yeter be abi. Arkadaş ben oradan nasıl düştüm? Ben bu kadar kötü değildim parkurda ya. Bana ne oldu abi? Bana ne oldu? Bana ne yaptınız oğlum siz ya? Bak. Ya arkadaş oradan tek... Ya bu kafalardan nefret ediyorum ya. Vallahi bak. Kafa, fence. Merdivenlerden artık o kadar nefret etmiyorum. Bir de şey var, camlar var, camlar. Ah o camlar yok mu o camlar? Hop hop okey. Kodumun fence al işte. Kodumun fence'lerine geldik evet. O ses ne lan? Ben direkt bunu böyle böyle atlarım. Nice hocam, nice. Kolay gelsin bebeğim. Sağ ol canım benim. Buralar artık bana kolay. Bunu sen 3 katı daha uzun yap, ben bunu yine yaparım. Ayıks. Bunları ben sizden öğrendim oğlum. Ben bunu hiç yapamıyordum lan eskiden. Ah be abi. Ah o zamanlar ah. Şöyle. Şu an çok kolay geliyor biliyor musunuz? Acayip kolay geliyor. Aşırı basit abi. Vallahi bak. Bu ne? Spawn point check bence. Zaten çekeceğim kardeş. Lütfen. Dur. Şöyle güzel güzel. Bu ne abi? Abi bu ne? Dalga mı geçiyorsunuz? Dur. Dur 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 dur. Tamam. Şuraya ben bir spawn point çekiyorum. Fuck you mate. Mate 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 mate. Oh, fuck you mate. Okey tamam. Güzel. Güzel güzel. Hop. Tamam nice hocam. Buraya bir spawn point çektik. Lan. Güzel. Abi yalnız map'in dizaynı falan çok hoşuma gitti. Renk renk falan. Renk renk lan renkli renkli. Heh. Bu burada, bu burada. Bu üstte, bu buraya. Bu böyle. Tamam, bunu zaten açmaya gerek yok. Spawn point çekebilirsin. Tamam. Bu da kolay. Parkur kolay olmuş. Güzel olmuş ama. Gayet kolay ve güzel. Ama bir çıkabilirsem. Bir çıkabilirsem. Gençler bundaki taktiği söyleyeyim. Neredeyseniz boş olan bloğa doğru gidin. Bakın. Boş olan bloğa gidersiniz. Kazanırsınız. Böyle.
Evet, ben geri zekalıyım. O zaman hop hop al işte. <laughs> Abi Erkan. Oğlum hiç mi defalarca denendi de şuna bakmadın mı? Kolay gelsin ne? Kolay abicim ya. Ayıpsın ya. Ayıpsın kardeş ya. Ayıpsın. Hop. Bunlar basit şeyler. Bana bunlarla gelmeyin. Bana daha zor şeylerle gelin abicim. Hop. Bana çok daha zorlarıyla gelin. Abi. Abi. İşte burada sıçtık. İşte bu gerçekten profesyonellik gerektirir. Bu gerçekten öyle bir şey ki. Ah be abi. Çok iyi gidiyordu. Ya. Kill check abi. Yok, bu sefer direkt gittik. Dur. Ya abi hep o sonda gidiyoruz. Dur, gidebildiğim kadar bir gidip. Bak olmadı, dur. Dur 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 dur. Normalde gençler tek tek çok kolay geçebilirim ben bunu böyle böyle de. Öyle öyle istemiyorum işte ben. Ben hızlı hızlı istiyorum. Hızlı hızlı geçebilecek miyim? Çok profesyoneller çünkü hep öyle geç. Ya. Hiç öyle olmayacak. Yok, öyle yavaş yavaş yapamayız. Hızlı hızlı da yapamayız. Yok, tamam ben yavaş yavaş yapacağım gençler. Ama ilk başta çok iyi gittim ya. İlk başta bak çok iyi gittim. Lan oğlum niye zıplayamıyorum? Ha? Bak hep orada anasını satayım. Hızlı giderken de orada gidiyorum. Şey giderken de orada gidiyorum. Yavaş giderken de orada gidiyorum. Burada. Yok. Oh. Tamam, güzel. Spawn point çekmek istiyordum ben. Abi ya git ya. Spawn point at. Ya git abi ya. Git ya. Ben spawn point çektiğimi sandım ya. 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 Of. Lan git ya. Of. Game mode 1 de almak istemiyorum hiç. Kolay yer çünkü. Bir daha bir daha yapacağım ama ya. Arkadaş bu nedir ya? Ya ben geri zekalıyım. Vallahi ben geri zekalıyım. Ben zaten orada niye spawn point çekiyorum ben onu anlamadım. Ben niye orada spawn point çekerim? Adam orada lobi için şey koymuş. Ya kafama sokayım, kafama kafama. Zıpla anasını. Zıplayarak geçeceğim full. Zıpla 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 zıpla.
Son kez deniyorum, olmadı. Game Mode 1 alacağım. Evet, Game Mode 1 alıyorum. Umurumda değil. Bu ne arkadaş ya? Tamam. Şimdi o zaman ara bul. Evet, en sevdiğim bölümdür kesinlikle. Abi yine mi %31? Heh. Bak bak bak, bilgisayarına baktırmalısın diyor ya. Bu ne? Oku amaç. Amacı biliyoruz. Amacım burada gizlenen sakladığımız şaltere bulman. Game mode'a sakın geçme. At gitsin. Yiyorsa bul. Ya oğlum. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ben... Bu ne? Şalteri bulunca ne yapacağız? Buraya mı koyacağız? Ya Erkancığım bak sana bir şey diyeceğim. Lan. Ciddi misin? Sen kimi trollüyorsun Erkan? Ha? Sen kimi trollüyorsun? Ben yer miyim? Ben yer miyim? Ne yapacaktım zaten biliyor musun Erkancığım? Sen bunu yapmasan bile bunu alacaktım. Pat buraya koyacaktım. Kardeş, etrafındakileri kullanacaksın. Biraz zeki olacaksın. Anlatabiliyor muyum? Ha, benden sana ha. Trollololmuş. ZX'teymiş. Al sana ZX'de. Helal olsun, ayıpsın. Şimdi lobiye dönebilirsin. Lobi. Ya bence bunlar kolay şeyler. Kapı yakalamaca ne bak. Ben en çok bunu merak ediyorum şu an. Sanki biraz lag geçti diyor ya. Oğlum ne işsiz herifsin sen. Kapı yakalamaca ne abi? Ha? Ha bir dakika, şuradan bir şey yapacağız. Ne? He, anladım anladım. Dur. Aa. Yalnız çok zekice yapmışsın yine Erkan. Hani şuradan kesinlikle geçmenin hiçbir taktiği yok. Erkan sen ne yapıyorsun Erkan ya? Hay babaannenin düşmanlarını. Dur bir dakika dur. Şuradan nereye kadar oluyor dur. Tıklandığı yer. Hop! Ta! Abi bug'da kaldım ya. Abi bug'da kaldım ya. Dur. Yine aynısı. Dur, dur. Abi zor ama ya. Şu arada zor. Neyse, neyse, neyse. Lobi. Hadi bakayım, hadi bakayım. Anca gidersin. Şalteri bul. Yine öyle bir şey olmasın. Yine ara bul olmasın. Yine zekamı kullanmama. Lan.
Kafama sokayım, kafama sokayım. Gerizekalıyım ben. Ben gerizekalıyım abi. Ben gerçekten yalnız şuradaki galiba spoiler'ı görmüş oldum. Spoiler gerçekten güzelmiş. Görmüş oldum. Kusura bakma Erkancığım. Kusura bakma canım. Game Mode 0'ı alabiliriz tekrardan. Şalteri bul. Salak gibi böyle yerimde zıplıyorum. Ondan sonra. Evet. Şimdi. Amaç. Amacın köyde gizlenen sandığı ve içindeki şalteri bulup demirden yapılmış eve girmektir. Abi yolların bir kısmı... Ne oluyor lan? Dur, yanlış. Yolların bir kısmı çit içermektedir. Kolay gelsin. Fuck you mate. O zaman biz direkt buraya bir spawn point kill değil. Spawn point. Heh, çekelim abi. Hop. Evet, iyi ki spawn point çekmişim. Geri zekalıyım çünkü ben. Beni biliyorsunuz abi. Şimdi bir dakika. Ha, buraya gireceğiz değil mi? Ben buradan gideceğim. Düşme abi. Düşme. Okey, güzel. Şimdi bak buralarda bir yerde bir chest saklanmış. Biz bunu bulacağız. Ben chest saklasam nereye saklarım? Şu evin arkasına saklarım. Geri zekalıyım çünkü ben. O zaman elimizdeki nimetlerden <laughs> yararlanalım. Buraya da bakalım. Nope. Ha. Burada değil. O zaman şuradan tekrardan çıkalım abi. Şuradan gidelim. Burada mı? Değil. Merhaba. Bir dakika. Nerede olabilir abi? Bak şu suların orada da olabilir. Şuralarda da olabilir. Belki bir evin arkasında olabilir. Bence gizli bir yerdedir ya. Öyle kolay bir yere koyacağını sanmıyorum. Erkan lan bu. Yok. Buralarda var mı? Buralarda da yok. Şuralarda da yok. Nerede oğlum bu ya? Aa, potato. Anam potato geldi elime. Dur bakayım. Selamun aleyküm. Hayırlı işler Antep kızlar. Tamam. Aha, buldum buldum buldum. Aa oğlum burası boşluktu, buldum sandım lan. Lan ya kardeş bana öyle bakma. Evet lütfen rica ediyorum. Anlayacaklar. O ne lan? Altı delik yemezler. Bak burada chest olur. Burada mı? Yok. Ne var lan? Burada da değil. Dedim bizdeki belki bunun içindedir, o da yok. Merhaba. Abi nerede bu ya? Oğlum her yeri gezdik.
Hayda. Abicim her yeri gezdik. Ya bakın gençler, ben böyle bunları bulamayınca bir ne var gerisi salak mısın sen? Sen salaksın sen. Bakın ben bir şeyi merak ediyorum. Bunu nereye koyuyor? Hani nereye koyuyorsun abicim? Nasıl saklamak bu? Gözünü seveyim ya. Burada da yok. Belki buralarda bir yerdedir. Şuradan bakabildiğim, görebildiğim her yere bakacağım. Ulan şu bir tane şurada var işte. Şurada mı lan acaba? Bak oraya biraz zor gidiyor sanki. Şuraya bakalım biz. Burada da olacağını sanmıyorum da burada yok. Burada hayır. Ne var gerizek? Öl. Ah, kıramıyorum. Dur. Şöyle. Şule. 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 Yok. Arkada. La oğlum nerede bu? Yok. Chest mest yok burada. Geri dönüyoruz. Ya bak bunda da mı troll yaptın anasını satayım? Bunda troll yaptıysan bu sefer yedim çünkü. Yo. Troll yapmamış ki çocuk. Gençler kusura bakmayın ama ben çok merak ettim. Şu an dediğim gibi elimdeki nimeti kullanıp bununla açacağım ama. Hatta bu da gitmiş olacak ama ben chest'in nerede olduğunu şu an acayip merak ediyorum. Nerede bu sokuk chest? Yok abi chest. Chest yok gençler. Ben mi malım? Ben malım büyük ihtimal. Şu şeyin içinde ne var? Boşluk değil mi işte? Evet boşluk. Şuradan bakalım. Yok abi chest mest yok işte. Oğlum burada da mı biz mi malız acaba? Yok. Anlamadım. Neyse ben devam ediyorum o zaman. Ben anlamam. Ben devam ediyorum. Lobi. Her yer aradık abi, bulamadık. Şimdi delirirsin inş. Yok ben delirmem, merak etme. Ben delirmem. Bana bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz. Amaç. Ataberk buradaki amacım başarılı bir şekilde geçmek. Kanka ben sana zıpla demiyorum. Yiyorsa zıpla diyorum. Abi. Gençler böyle gideceğiz. Zıplarsak sıçtık. Abi yapma işte ya. O ses ne lan? Neyse. Evet. Ben bu arada telefonuma falan bakabilirim. Belki bir kahve falan içebilirim ki kahve sevmiyorum. Şöyle. Abi bir de yolu uzatmış. Bir de yolu uzatmış. Bir de yolu uzatmış. Abiciğim lütfen bu son olsun. Lütfen bu son olsun. Deliririm ben. Evet tamam. Bak niye shift'e bastım ben. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Delireceğim abi çabuk. Çabuk. Ah, hadi. Hızlandı lan bir yerde. Bir şey oldu. Önce bu sonra bu. O zaman ben ilk ona basayım sonra buna. Yok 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 tamam. Oo, zıplayabildiğim kadar zıplayabilirim şimdi. Önce bu.
Ben dedim değil mi? Sonra bu dediğine önce basacağım ben diye. Ben niye de kendi dediğimi yapmıyorum ki? Hı? Evet geldik. Geldik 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 ya. Oh. Oh be abi. Tamam. Şimdi macera. Bak macera severim. Güzel. Macera severim. Macera severim. Mutlaka oku. İbneliğine bol bol taş koydum. Erkan amaç. Abi buradaki amacım madendeki elmasları bulup bölümü bitirmek. Haydi kolay gele. Eğer ışık taşı falan görürsen heyecanlanma, onları ışıklandırma amaçlıdır. Senin ben. Allah Allah arkadaş ya. Şimdi ne yapacağız abi? Şurayı kıracağız değil mi? Oo sıçtık. Kaç tane şey koymuş herif. Şimdi abicim bildiğin sanki survival oynuyormuş gibi. Alacağız bunları. Böyle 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 böyle. Al abi al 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 al. Şimdi nefret ederim var ya şu elle odun kırmadan. Nefret ediyorum. Al abi bunu buraya al. Seni de kıralım. Ya da yok, gerek yok ya. Daha gerek yok ya. Sen gel abi şöyle. Seni bir şuraya koyalım. Sonracığıma şöyle şey yapalım. Bir tane bundan yapalım. Okey. Şimdi gidip bunları kazabiliriz. Ama zor olacak. Bayağı zor olacak çünkü ya abi. Adam diyor ki o kadar taş koydum diyor. Yalnız bir dakika, ben bir şey merak ediyorum. Buralar ne? Ha. Koy bunu buraya. Dur şimdi dur. Dur. Şundan önce şundan yapalım. Okey. Sonra kazmaya devam gençler. Şimdi elmas bulacağız ki. Elmas bulmak için demir lazım. Demir kazma. Demir için önce bir furnace lazım bize. O yüzden ben gidip bir furnace yapıyorum. Şuradan. Okey. Gacha. Şimdi bakalım. Ya oğlum ama harbi çok koymuş herif ya. Bir dakika. Ben şimdi bir dakika bir şey merak ediyorum. Bu şurada sona eriyor. Evet, buralar son. Tamam, o zaman burada kazmama gerek yok. Yani şu kısımları kazmama hiçbir şekilde gerek yok. O zaman abi ben bunları 2 saatte bulamam ki ya. Of. Erkan ne yapıyorsun sen abicim ya?
Kaz abi kaz. Kaz kaz kaz. Kaz. Z z z z z. Z. Aha oğlum ciddi misin lan? Lan vallahi düşündüm. Dedim bunun arkasında vardır bir şey. Yemin ediyorum öyle çıktı lan. Ulan Erkan sen kimsin de beni yiyorsun Erkan? Erkan sen kimsin Erkan? Yemezler Erkan. Bu sefer rakibini azılı bir seçtim bebeğim. Cinnah. Şuraları kaz abi, kaz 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 kaz. Aslında ben şu an gerizekalılık yapıyorum biliyorsunuz değil mi? Her yeri kazarak ben bir gerizekalılık yapıyorum şu an. O yüzden bundan sonra şu an yapacağım şey bir dakika. Modeli göstereceğim gençler size. Bakın şimdi. Zaten buralar hani şuralarda şey olmaz. Maden olmaz değil mi? Buralarda olur. Yani ben burayı kazsam sadece hem bu kısmı hem bu kısmı görüyorum. Değil mi? O zaman buradan böyle kazacağız bunun sonuna kadar. Ardından buradan da gerek yok mu? Evet, buradan da gerek yok. Şuradan kazacağız gençler. Neden? Çünkü bakın bu hem buraya buraya görürken burası da burayı burayı görecek. Ondan sonra şuradan kazacağız. Böyle böyle gideceğiz ki zaten bulmaya başladık. Video çekiyorum, video. Aybaş sus sus sus. Sus, bilmiyorum, sus. Abi evde aileden biri varken, özellikle kardeşimken video gerçekten çekilmiyor. Gerçekten zerre çekilmiyor. Adam bağırıyor. Benim odamda PlayStation 3 var gençler. PlayStation 3 oynamaya geleceğim diyor. Herife bak ya. O değil de ben ne bok yiyeceğim şimdi? Hı? Ne yapacağım ben şimdi? Ben onları aldım varsayıyorum, kusura bakma. İğrenç yere koymuşsun Erkan, ne yapıyorsun abi sen? Ben onların hepsini nasıl alayım oğlum? Kafanı mı Dur. Ben onların hepsini nasıl almam bekliyorsun? Erkan sen nasıl bir kafadasın abicim ya? Şimdi ne yapırsın ya? Şunlarla şunları yak abi. O arada da biz şunu keselim. Ulan Getting Good Achievement'ını yeni mi alıyorum ben? İki daha demin kazdıklarım benim odun değil miydi? Siz onları odundan saymıyor musunuz? Ayrım var, yemin ediyorum ayrım var. Minecraft bile odunlar arasında bile ayrım yapıyorlar pislik herifler. Şunu ekelim, yazık, doğaya saygı azıcık. Sen gel abi. Dur. Yanınca ya, tamam güzel. Şimdi sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel.
And that's it bitch. Şimdi şuradan elmaslarımızı topluyoruz gençler. Evet, ben dördünü de toplamak istiyorum çünkü elmaslar çok seksi şeyler. Şuradan geldik. Şuradan şöyle. Tamam. Görev tamam. Evet ama şimdi 2 saatte bunu kazacağız anasını satayım. Bir dakika, ben bir zekilik yapmak istiyorum. Şuradan kazsam ne olur? Direkt en başından. Bence mantıklı bir şey yapmış olacağım. Kazalım abi. Evet, dediğim gibi bak. Bak diğer taraftan kazsak 2 saatte kazacağız. Gördün müsünüz? Görüyor musunuz abi? Azıcık, azıcık zeki olun yani. Şimdi macera da bitti. Sürpriz final. Evet, sürpriz finalimize bakalım. Map'e kaç puan? Şu map'i şöyle yazdığın için 1 puan veriyorum. Evet abi, map bitti. Umarım beğenmişsindir. Oynadığın için teşekkürler. Sence uzunluğu yeterli miydi? Bir map'te bir sorun varsa kusura bakma. Bunlar ne? Erkan Yıldız, Tunç Aykut Özdemir yapımcılar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Grubumuza bekleriz. Link açıklama kısmında, aile yerimiz üst kattadır. Ataberk çoğunlukla orada, ben de Erkan Yıldız, yani ben de oradayım. <laughs> Herife bak ya. Evet gençler, bu arada grubumuzun reklamını da yapmış olalım. Bunu map'i yapan arkadaşlar grubun adminlerinden iki arkadaş yapmış. Grubumuza da bekleriz. Aşağıda da linkini bulabilirsiniz. 2800 kişi var falan, hani öyle bir şey var şu an. Eskiden bir grubum vardı, 15.000 kişi falan vardı, hatırlamıyorum ama onun aktiflik gittiği için kapattım, dedim aktif insanlar gelsin. Şu an 2800 kişiyiz ve 2800 kişinin de hani böyle yaklaşık 2500'ü falan aktif yani. O yüzden bekleriz gençler hepinize. Bu arada şimdi map'e kaç puan verdim? Harbi diyorum. Map'e 9 puan verdim. Neden 9 puan verdim? Çünkü 10 puanlık map değil. Hani 10 puanlık map'ler vardı benim için. Böyle challenge'lı olan. Ben onlara bayılıyorum. Deli hastasıyım ama 9 puan veririm. Çünkü gerçekten çok beğendim. Ellerinize sağlık abi. Harbi müthiş olmuş da. Heh, şuradan şunu alalım. Koş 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 koş. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Kafamı da yapmışlar. Güzel. Hop. Ulan ulan gel bakayım. Dur. Ne yapıyoruz oğlum biz? Neyse. Evet gençler, bu videodan da bu kadar. Daha fazla için like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı. Evet unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye bye.